Hı. Arkadaşlar, Hasanboğuldu Sütüven Şelalesi'nden çıktık. Şimdi istikametimiz Edremit. Akçay Edremit yolu. İlerliyoruz. Selamünaleyküm. Yol dar. Yanımızdan araçlar geçiyor. Yolun kenarında satıcılar var. Ve böyle turlar. Güzel bir yol. Ağaçların içinde. Kemal arkamda. Ve mükemmel bir manzara var şu aradan, gördün mü? Mükemmel bir manzara vardı. Mavi ve yeşilin buluştuğu yer diyebiliriz buraya. Böyle enli bir yolumuz var. Şu an çok rahatız. Herhangi bir sıkıntı yok ama dün çok yokuş çıktığımız için bugün rahatız. Ceviz reçeli, karadut suyu, yaban mersini, her şey var. Her şey var, her şey. İncir ağacı çok görmeye başladım buralarda. Yolların bazı yerlerinde bozuklar var. O yüzden dikkat etmemiz lazım. Bakın şurada yavaş diyor. Eğer yavaş gitmezseniz aşağısı yani kurtuluşunuz olmayabilir. O derece yüksek bir uçurum.
Evet, şimdi biraz terleme zamanı. Bu yokuş çıkacağız. Bu yokuş çıkmalıyız. Bu yokuş çıkılmalı. Evet. Evet. A, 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 a. Burada da bir seyir terası. Aynı zamanda çay içebileceğiniz güzel bir yer var. Çok manzaralı. Vadi. Vadi diyebiliriz oraya. Evet. Yokuşlar başladı. Yokuşlar başladı arkadaşlar. İşimiz zor. Arkamızda bir araba. Devam ediyoruz. Bugün böyle. Moralimizi bozmaya gerek yok. Yine hava sıcak. Çünkü vakit on ikiyi geçti. Orman içi daha sıcak oluyor. Çünkü rüzgar yok. Herhangi bir esinti yok. Ancak bayır aşağı olduğumuz zaman soluklanıyoruz. <clears throat> Bugün gidebildiğimiz yere kadar gideceğiz. Edremit üzerinden Yenice'ye doğru yol alacağız. Ve şey yaptığımız zaman, akşam olduğu zaman kamp atacağız. Ve tekrar devam edeceğiz. Tekrar devam edeceğiz. Tekrar. Çok güzel denizi gördük. Şu an önümüz açıldı. Biraz esinti başladı. Esintinin başlaması güzel. Evet, Kolay gelsin.
Sağ ol yavrum, bakalım güle güle.
Sağ ol, sağ ol. Böyle teyzelerle de karşılaşıyoruz yolumuzda. Öyle biz yolumuza devam edelim bakalım. Zeytinli'ye indik. Zeytinli'nin sokaklarından geçiyorum şu an. Zeytinli güzel bir yer. Yolların kenarından bile sular akıyor. Müthiş. Şöyle Zeytinli'nin sokaklarını bir gezelim. Yolların kenarından hep sular akıyor. Güldür güldür. Evet, bisikletlerimizi koyduk. Edremit'e geldik. Böyle bir yerdeyiz. Şimdi şurada Edro kasap sakatatta şırdan yiyeceğiz büyük ihtimalle. <laughs> Kemal şırdanı çok seviyormuş. İlla şırdan yiyelim dedi.
Bakalım buranın şırdanını da bir görelim. Nasıl oluyor? Böyle bir yere geldik. Burası bir park. Şimdi burada çayımızı içeceğiz. Edremit'in içerisinde bir park burası. Gölgelik, güzel bir yer. Şöyle bir görüntü alıyoruz. Gayet güzel. Memnunuz hayatımızdan. C. Çamcı köyündeyiz. Bir teyze bize su verecek. Yolumuzda giderken dedi size bir su vereyim dedi. Biz de tamam olur dedik. Hadi bakalım.
Su içelim. Neden tutmadın benim bisikleti?
Vallahi ben senin pistin düştüğünü bile görmedim biliyor musun?
Şaka yapıyorum be.
Telefonla görüşmeye çalışıyordum o zaman.
Nerede tutacağım? elli metre sonra.
Bir baktım yatık, acaba bu kendi mi yatırdı dedim. Yatırmaz da dedim bisiklet dedim.
Yok, yatırmıyorum ben.
Geçen gün de şurada oturuyordum, buraya sizin gibi iki çocuk dikeldiler. Kölgeye kafa soktu.
Ver teyzemiz koyarız.
Nerelerde siz, sizin oluşunuz nereli çocuğum?
Biz Bigalıyız. Biga'yı biliyor musun?
Bilmem.
Çan'ı biliyor musun? Çan.
Adım duyayım da ne çamdı doğru biliyorum.
Ye Yenice'yi biliyor musun? Yeni Yenice'den sonra Çan var. Çan'dan sonra Biga.
Allah yardımcımız olsun çocuğum.
Amin. Allah razı olsun.
Allah uzun uzun ömür versin. Allah da size yardım etsin çocuğum.
Amin. Allah razı olsun tabii.
İçin çocuğum.
Kemal bir tane daha Çan.
İçeceğim.
Nerelerden geliyorsunuz ki?
Uzak. Bayağı bir uzak. Ya artık dönüşteyiz yani.
Hı. Allah güle güle kavuştursun yavrum sizi.
Amin.
Tamam, tamam.
Kolay değil.
Biz böyle Edremit, Küçükkuyu, efendime söyleyeyim Bayramiç o taraftan geldik.
Yani bu bayramı kadar o tarafı bir geçin.
He.
Hı hı.
Oradan böyle geldik. Buradan şimdi Yenice
Bu yuhanlar açtınız mı öte gidersin.
Kalkım Hamdi Bey'e gideceğiz böyle.
ee,
Hanlar verdim gelir.
Kalkım Hamdi Bey. Oradan gideceğiz. Yetti hocam bana, tamam.
Sağ ol, Allah razı olsun teyze.
İçeceğiz hocam.
Tamam abi.
Şey, şu şeye koyalım bunları be.
Varsa vereyim belki.
Koy istersen Kemal.
Yok, boş şişeniz varsa ben bir şey.
Var var suyumuz var.
Var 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 var.
Şunu koyuverelim sen.
Soğuk su getireyim içeriden çocuğum.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Tamam yetti. Allah razı olsun.
Çok makbule geçti.
Sağ ol çocuğum.
Çok teşekkür ederim.
Allah birden bine kadar, yerden göğe kadar helal olsun.
Hadi. Ha, sağ ol. Allah razı olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Allah uzun uzun benim yaşımı versin.
Amin inşallah.
Amin, amin.
Evvel sağlığımı versin.
Kaç
Amin.
Sonra seksen dokuz yaşındayım.
yaşındasınız? Maşallah. Maş Vallahi hiç göstermiyorsun teyze.
Maşallah.
Allah'ın işi, oğlum benim işim değil.
Ama buranın havası temiz ya, onun etkisi de var.
Hem çocuğum ben mi? Bu yaşımı ben elli senesini dağlarda geçirdim.
Ee,
Hmm.
Dağların havasından ben böyle yaşayayım
evet.
Evet.
gibi geleyim kendime.
Evet.
Evet.
Allah daha uzun ömür versin teyze.
Allah'ım size de versin yavrum, evvel sağlık versin.
Amin. Hadi bakalım.
Allah razı olsun. Hayırlı günler.
Allah güle güle, güle güle kavuşsun orada.
İyi günler.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Haydi hocam bin bakalım atına.
At.
Hadi bismillah.
Evet, gördünüz Anadolu insanının fedakarlığını, cömertliğini. Teyzem seksen dokuz yaşında maşallah. Hiç göstermiyor. Gayet güzel, hoş muhabbet bir insan. Allah razı olsun diyoruz. Yolumuza devam ediyoruz. Evet. Şimdi Edremit'ten çıktık biliyorsunuz. Çamlı diye bir köye geçtik. Ve Kalkım'a doğru ilerliyoruz. Fakat yol çok eğimli, yokuş bir yol. Ve rüzgar da yüzümüze doğru estiği için çok zorlanıyoruz. Karşımızda gördüğünüz gibi güzel bir manzara var ama hava çok sıcak. Ve biz hararet, bizde hararet üst seviyeye ulaştı. Şurada yolun döndüğü yerde bir eğim var herhalde. Aşağıya doğru. Oradan bisikletlerimizi aşağıya bırakacağız. Çok yorulduk ve terledik. Ter- Görüyor musunuz? Karşımdaki dağ. Ne güzel. Arkamda şöyle yokuş. Şimdi çıkmaya çalışıyoruz.
Evet, şimdi artık gücümüz bitti. Bizim. Ters çevirelim bunu. Durumumuz bu şekilde. Çok bayır var. Edremit'ten çıktığımızdan beri kaç?
En fazla yirmi olmuştur.
Hep bayır değil mi?
Bak.
Hep bayır çıkıyoruz. Artık usandık. Rüzgar da var. Yani inişlerde bile inemiyoruz yani. O kadar rüzgar var. Şimdi artık akşam da oluyor. Geç kalıyoruz. Arkadaşlar,
Zaten bu araba buraya
arkadaşlar şimdi korku filmlerinin çekildiği Namazgah köyüne geldik. Ve Namazgah köyünün camisine geldik. Terk edilmiş bir cami gibi. Şu an camiye doğru ilerliyoruz.
Topraklar var burada.
Hiçbir insan yok. Bunlara mı oturuyorlar hocam? Şu an evet, burası cami olması şey.
Burada ne var? Ha şey, üst katı falan yok, sadece cami.
Evet.
Kahveyi bulsak.
Gel bakalım, imamın evi mi var şurada ne? Farklı bir ev mi acaba? Acaba burada bir şey yok. Şu ne ya? Buraya dahil mi bu? Caminin üst katı var. Abi biz bir kahve bulalım ya.
Kahve bulalım ya. Kahve de nerede biliyor musun?
Kurulur, çeşme meşme var. Abdesthane var içeride. E söyleyelim. İmamın numarası falan yok burada ya.
Ya imam numarası Niye bıraksın?
Bırakmaz olur mu ya? Bütün imamlar bırakır. Camilerin hepsinin girişinde vardır.
Yok. Hani gördün mü?
E yok işte. Arkadaşlar köydeyiz. Fakat caminin orada bekledik. Hiçbir cemaatten kimse gelmedi. Evler böyle bomboş. Sadece ortasından böyle evler var. Bomboş. Şu an geldiğimiz yerde hiçbir insan göremedik. Camide ezanın okunmasını bekledik. Ezan okunmadı. Hiçbir cemaat gelmedi. Hiç kimsenin ışıkları açmıyor. Evlerde kimse yok. Garip.
Ve burada köy bitiyor.
Abi köy bitti. İnsan yok.